Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tüm petlerimi binek yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Yapabilecek miyim bilmiyorum. Şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi başlayalım petlerimizi büyütmeye. Bakalım hangi petlerimiz var. Bunlar var arkadaşlar bende. O zaman köpekleri büyütelim. Ben bir köpeğimi kendim büyüteceğim. Bir köpeğimi de yarışa sokayım arkadaşlar. Bir yarışta olsun. Arkadaşlar bir de ben büyüteyim. Aa, arkadaşımız geldi. Da gelsin arkadaşlar. Nisa'yı da davet edelim. Şaşırdım arkadaşlar Nisa'nın çevrimiçi olmasına. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ne istiyor bu benden? Hiçbir şey istemiyor. Şu an elimde tutayım arkadaşlar normal o zaman. Biraz gecinelim o zaman arkadaşlar köpeğimizle. Arkadaşımız gelmiş mi ona bakalım. Biz gidelim arkadaşlar ona. Arkadaşlar Nisa'nın dünyasına geldik. Nisa! Bakın. Nisa? Arkadaşlar ona video oyunu olduğunu söyleyeceğim. Yine video oyununa denk geldi Nisa. Video oyunu Nisa. Arkadaşlar özür dilerim. Ses açıp Nisa'ya söylemek istedim. Nisa yine videoya denk geldi.
Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ben petimi büyütmek istiyorum arkadaşlar. Bu pet yerine gidelim arkadaşlar. Pet yerine büyük bir yerine gidelim. Şuraya gidelim arkadaşlar. Sonra da mutasyona uğratıp nasıl olduklarına bakacağız. Arkadaşlar bu pet hiçbir şey istemiyor. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar ya? Ama arkadaşlar biz boş boş gezinelim. Belki bir ihtiyacı geldiğinde pet yerine gelir size. Arkadaşlar. Aa, bu ne? Aa, bu ne arkadaşlar? Aa, arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Ay, arkadaşlar ne var geliyor benim çıkarması? Aa, ne bu? Bu kadar büyük pet mi olur? Nisa'yı sardıktan sekiz yapacağım arkadaşlar. Yok, Nisa'ya yapacaktım arkadaşlar. Ben şey yapacağım. Ya ne oluyor burada? <laughs> Çözümlemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu ne? Bu kadar büyük pet olur ya. Arkadaşlar Nisa lütfen. Lütfen köpek isteyeceğim. Arkadaşlar. Evet diyorum arkadaşlar Nisa'ya. Arkadaşlar bu ne ya? Ne bu bilmiyorum ama arkadaşlar. Size göstereyim. Size hiç böyle bir şeye karşılaştınız mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. P K X'de ben böyle şey ilk defa karşılaşıyorum. Arkadaşlar hissi geldi mi?
Nisa yatıyorum arkadaşlar ama kabul etmiyor. Ha, üstüne gelmiş arkadaşlar. Ben hemen gidelim, hemen gidelim, hemen gidelim arkadaşlar. Ben şuraya gidiyorum arkadaşlar. Bu arada inanır mısınız arkadaşlar? Ben dün Sadık Dost takası yerine gidecektim. Sadık Dost takası yeri kaybolmuş arkadaşlar. Nedense yoktu bende. Herkes gelebiliyordu ama bende yoktu arkadaşlar, nedense bilmiyorum. Merak ettim arkadaşlar, bir tek bende mi yok olduydu? Dün anlamadım. Hepinizde de yok oldu mu? Yorumlara yazın arkadaşlar bu arada. Senin su ihtiyacın gelmemiş miydi? Arkadaşlar yine yok ya. Arkadaşlar ben buradan çıkıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar ya. Sadık dost takası, sadık dostlarımızı binek yapacağız dedik ama arkadaşlar binek olmuyor bunlarda. Nedense. Arkadaşlar o zaman bir görev yapalım. Elmaslı bir görev. Olsun bitsin arkadaşlar. Arkadaşlar şunları da alalım. Çıkartmalarım arkadaşlar, ben uzun zamandır almıyorum. Neler var bir bakayım. Arkadaşlar. Yakup arkadaşlar. Bunu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun dışında oyundan bir ses geliyor diye. Ne arkadaşlar bilmiyorum ama.
Bakın. Oh arkadaşlar gitmiş bir şey. Arkadaşlar. Çok güzel pet değil mi? Ne yapacağız arkadaşlar? Hiçbir şey bulamadım. Ne yapacağım arkadaşlar? Yapamadım. Arkadaşlar o zaman videomuz boşa gitmesin diye buradan bir şeyler almaya çalışalım. Bir şeye yetiyor mu paramız, ona bakalım arkadaşlar. Belki yeter bir şeye. Şuna yeter mi arkadaşlar ya? sekiz bin lira. Benim dört bin liram var arkadaşlar. Hehehehe. Bunu alabilir miyiz? Bunu da alamıyoruz. O on beş bin lira. Bu on iki bin lira arkadaşlar. Bu doksan bin lira. Bu yirmi bin lira. Bu doksan bin lira. yirmi bin. yetmiş, yetmiş bin. Arkadaşlar hiçbir şey paramız yetmiyor ya. Ah, şunlardan alalım arkadaşlar. Pet yuvası alalım. Arkadaşlar bu da yetmiyor ya paramız. Ne yapacağız? Ah şu pet, şu yeter mi arkadaşlar? Of arkadaşlar hiçbir şey paramız yetmiyor ya. Abi elmasını açıp bir tane bir şey alabiliriz aslında arkadaşlar. Bir elmas almamız lazım bizim. Bir elması nereden alabiliriz? Seviye atlamadan alabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir yer alabilir miyiz ki ya? Bilmiyorum peki arkadaşlar, yetmeyebilir paramız.
Yeter mi mesela? Yetmiyor arkadaşlar. Hiçbir şey yetmiyor paramız. Güzel mi arkadaşlar ya? otuz bin lira şey arkadaşlar ya. Ucuz da yok. Su isteği gelmiş arkadaşlar. Bari su isteğini yapalım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama ben burada piştiğim için bir şey yok ki arkadaşlar. Şimdi hemen koyayım. Petim için unutmuşum arkadaşlar onu. Evimi yenilediydim. O yüzden unuttum onu. Yenilediydim arkadaşlar. O yüzden. Ha, arkadaşlar. O hadi gitsene. Gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.